Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni paylaşımla karşınızdayım. Umarım diğer paylaşımlarım gibi bu paylaşımım da beğenilir. Arkadaşlar, herkesin çok sevdiği, yeni bölümünü merakla beklediği Yemin dizisinin başrol oyuncuları, aşklarıyla herkesi hayran bırakan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin fotolarını sizler için kendi videomda sunuyorum. Bildiğimiz gibi Özge Yağız ve Gökberk Demirci dizide olduğu kadar hayatta da e, sevimli bir sevgililer. Herkes onların aşkına hayran kalır. Ben onları çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuz. Arkadaşlar, Gökberk, Gökberk Demirci ve Özge Yağız hiç ayrılmasın diyenler lütfen videonu beğenin. Sayımızı bilelim. Arkadaşlar, videomu beğenirseniz beğeni atmayı, hala abone değilseniz abone olarak bana yardımcı olmayı ve yepyeni haberleri benim kanalımdan bulmayı unutmayın. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.